Hepinize tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Boran. Bugün sizlerle yeni videomuzda arkadaşlar şimdi öyle bir kulüpteyim. Arkadaşlar bu kulüp çok aktif bir kulüp arkadaşlar. Bu kulüpten daha aktif bir kulüp olamaz arkadaşlar. O kadar her gün oynuyorlar arkadaşlar. Böyle bir kulüp buldum arkadaşlar. Beni de aldılar. Aslında kupasında daha fazlaydı. 16.000, 17.000 neydi? Bundan yazdım. İstedim arkadaşlar. Bunun bir tane arkadaşı, bunun bir tane kulübündeki arkadaş benim gerçek arkadaşım oluyor arkadaşlar. Onunla konuştuk. Kulüp başkanla konuştu ve 9500'e indirdi arkadaşlar. Sanırım bu benden gittikten sonra daha da azalacak gibi gözüküyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Azalacak. Arkadaşlar şimdi bugün kulüpte bazı kişileri, aktif olan kişileri arkadaşlar troll yapacağız. Bu kulüp çok iyi kupa kasıyor arkadaşlar. Bakın. Bunu eskiden katılmış. 19.400 arkadaşlar. Bu da önceden katılmıştır arkadaşlar. Bilmiyorum. Bazıları aktif değil, bazıları aktif. Bunları hiç bilmiyorum. Bundan sonra başka bir kulübe de katıldım. Arkadaşlar bunu da böyle 10.000 kupa olun arkadaşlar. Böyle olacak. Nida TM diye bir klan arkadaşlar. Girin. Her gün en az 6-7 kişi aktif oluyor. Onlarla kasarsınız arkadaşlar. Ben kasmayacağım. Troll yapacağım. Troll'e geçelim ben. Bakalım arkadaşlar şimdi kulüpte olan kaç kişi var? Bir kişi var. Öbürleri de benim iki kişi. 1, 2, 3 kişi var arkadaşlar. 3 kişiye de katılacağım şimdi. Şimdi ben buna bir katılayım. Arkadaşlar derken bu dostluk maçı yapıyormuş. Ben dostluk maçı iki tane katılamam. Biz de böyle başka başka kişileri Alex'e bir atayım bakayım. Alex kabul edecek mi? Arkadaşlar bunlar bu kadar düşük kupayı neden kabul etmiyor? Kıskanmayın o kadar düşüyorum diye bana hava atıyorlar. Bakayım arkadaşlar şu anda Alex'le davet işte hayır takım davetlerini kabul etmiyor diyor. Ediyor. Ben ettiririm. Arkadaşlar ne çılgın ya. Arkadaşlar bu kulüpte bana isteyen hiç kimse mi yok ya? O kadar size kötülük mü yaptım? Dur. Rakipçi hadi sen kabul et. Heh. Dur. A S A yazayım arkadaşlar. Bakayım ne yapacak. S A. Arkadaşlar yazacağım, videodayım.
Savaş topu istedi. Aa, attı. Arkadaşlar videodayım dediğim an attı. Davet ediyorum. Tamam gel. Bu sefer oynayacağım arkadaşlar. Bak seni bırakamam. Heh. Hadi bakayım arkadaşlar. Hazır verdim direkt ben. Şimdi atıyor. Ben şuradan hangi savaşçıyı seçeyim? Hangi savaşçıyı seçeyim? Arkadaşlar sen Mortis al dedi bana. Tamam hemen. Evet, Mortis alacağım. <laughs> Hava atıyor arkadaşlar. Kardeşim bak benim Dynamite'ım da max. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu adam bana hava atıyor. Havanı alırım seni. Gel maça. Kimde? En iyi kostüm. Kostüm vardı lan bende. Hiç kostümün oldum. Kostüm hangisinde Allah'ım inşallah. Bir de yokmuş. Sprout'ta <laughs> işte bir de benim kostümüm yok ki ben kostüm biriktirmiyorum. Ondan ben de kostüm bulamazsınız. Heh, dur. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Böyle şey olan kostümler. Arkadaşlar bu ne kadar komik bir anlayış şu anda. Bana Mortis'de oynamaya. Sende zıplama var mı oğlum? Ben bunda yok ben. Bunda. Hazır aldı. Hoş topumu açayım. Sen mi bana attın? Tamam abi bu adam bana artistlik tasladı arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu adamın havasını alırım. Arkadaşlar bu kulüpteki adamlar çok iyi oynuyor arkadaşlar. Bunu size diyeyim. Sonra abi yenildin yenildin falan yazmayın arkadaşlar yorumda. Kulüpte iyi, iyi çok çok iyi oynuyorlar arkadaşlar. Kasıyorlar dünya birinciliğine. Beni de aldılar zaten. Neden aslında ki bu kadar ezik bir adam. <gasps> Allah var, dur bekle arkadaşlar. Lag olmasa yakarım adamları da. Hoppala baba. Rakiplerin işte senin rakibini aldık. Oğlum sen bizi, biz Boran Polat kanalıyız lan. Boran Polat kanalıyız lan. Biz adama yenildiğimiz zaman yenilgimizin krallığını yaparız. Yenilirsek Arkadaşlar sonra bana diyorsunuz ki oğlum Boran ne kadar kötü oynuyorsun. Adamlar bırakmadılar ki oynayalım. Bıraksalar oynayalım diye. Hoppat. Arkadaşlar bir adamı nasıl yakarız? Yaktığımız zaman değil, yakmadığımız zaman adamı yakarız. Uydurdum bir şeyler de tutmadı. Hoppala. Abi arkadaşlar çok iyi oynuyoruz diyorum da yakmıyorlar. Arkadaşlar 1-0 yeniyoruz. Bot 4 adam akıllı oynuyorsun. Sevdim senin oynayışını. Arkadaşlar bir de bende lag var. Bunda lag yoktur ki şimdi. Rakip çoğu. Sen... Ver. Bekle at. Allah senin belanı ya. Aa, öldüm öldüm. Arkadaşlar kulaklık çıktı. Ve bot 4 arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bot 4 çok iyi. Kime? Havan kime baba? Arkadaşlar yazdım havan kime? Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kazanan olur diyeceğim arkadaşlar, ne yapacak? Kazanan karşı taraftaki kanalına abone olur. Tamam. Arkadaşlar şimdi meydan okudum. Arkadaşlar bir video bu kadar, sadece bunun için uzun olmaz dediniz. Sadece bir tane adam için bir abone kazandık arkadaşlar. 29.30'a geldik şimdi. Arkadaşlar hayır. Rakipçi dur yapma. Abi yaptı ya, yaptı ya, yaptı. Abi ne yaptınız? Ben bunu almazsam olmaz ya. Adam bizi mahvetti.
Bu kadar sert girilir mi lan adama? Küçük mapüşçü dediniz de. Şimdi baba kim diyeceğiz size. Gelin lan. Ben sizi yaşatmam ulan. Hoppala baba. Ama attım ki ben. Ama çiçek attım. İyi bir <laughs> attım arkadaşlar. İlk golümüz bizim. Arkadaşlar atamaz ya. Arkadaşlar girsin. Tövbe tövbe arkadaşlar. Bu video bu kadar küfür olmayacaktı. Arkadaşlar şimdi biraz sakin oynamam lazım. Derken. Öldürün şunu. Tamam iyisiniz. Ben sadece Rapçiko'dan korkuyorum. O da zaten saçma. Ama iyi bir çocuk ya, beğendim. Arkadaşlar da. Şurada adam Rapçiko. Sen oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Arkadaşlar. Rapçiko attı ya sanırım. Arkadaşlar çok kasıyor. Kasması alacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar video 11 dakika olacak da. Hadi neyse. İko. Ay ben Rapçiko'yu var ya yenemiyorum ya. Adam fıstık gibi oynuyor ya. Arkadaşlar bunu almam lazım. Rapçiko hadi kanalıma abone olacaksın. Şimdi anca atarsın. Sıra bende baba. İko Rapçiko. Hadi bakayım. Arkadaşlar. Rapçiko'yu ağlattık. Rapçiko. Kanalıma abone olacaksın baba. Son dedim, inan dedim falan filan ama olacaksın. Oluyor musun? Oluyor musun?
Arkadaşlar bu videolardan daha çok istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Derken arkadaşlar hoşça kalın.